Güzelim. Bir tanem. Tut elimi bakayım, bir daha tutmuştun ya. Aferin sana.
Ya arkadaşlar çalışamıyoruz ki.
Aferin benim güzelime. Ben senin yanındayım, ayrılmayacağım, tamam mı? Seni çok seviyoruz biz, tamam mı?
Şimdi alacağız arkadaşlar.
Sen bir tanesin. Sen çok güzelsin. Korkma, biz buradayız, tamam mı benim güzelim?
Ayda iyi yani, yaşamsal fonksiyonlarında herhangi bir sıkıntı yok. Kırık çıkık yok, iç kanama riski yok. Sadece susuz kalmış çok, yani dili damağı kurumuş derler ya, aynı o şekilde. O yüzden müşahede altında fonksiyonlarının normale dönmesi bekleniyor. Biz zaten hani öyle bir şeyde neler yapmamız gerektiğini önceden konuşuyorduk. İşte yatak odasında olsa yatağın yanına kıvrılırdık. Dolabımız çok kalın bir ahşap. Yani en azından bir üçgen oluşturur bize diyorduk. İçeride yakalanırsak da en azından mutfağa gidelim. Buzdolabı, çamaşır makinesi, su yakın olur, şey olur. Bir şekilde yani o şekilde zaten buzdolabının yanından çıkardık, üstünden çıkardık Ayda'yı. Nasıl bir döndü, dönerek dediler. Çok değişik yani.
Tam bir yaşam boşluğuna denk gelmiş, değil mi?
Denk gelmiş yani. Zaten çocuğuma yaşam boşluğunu ulaştırmış.
Çünkü gelen görüntüler, fotoğraflar onu gösteriyor.
Çocuğuma yaşam boşluğu oluşturmuş, kendini feda etmiş yani.
En son eşinizle ne zaman görüşmüştünüz?
20 dakika önce telefonda görüştüm, depremden 20 dakika önce.
Depremden 20 dakika önce.
Parktalardı, ben yani rahat çıktım iş yerimden. Hani öyle bir şey olacağını tahmin bile etmedim yani, ama ne zaman girdi, ne zaman oldu hiç bilmiyorum yani.
Ayda'yla parka çıktılar eşiniz, rahmetli eşiniz.
Parktalardı, parka çıkmışlar. 2.30'da ben kendisiyle görüştüm telefonda.
Ayda'yı da sabah gördünüz tabii.
Tabii işe gitmeden önce görmüştüm ikisini de. Oğlum okula gitti, o okuldaydı. Acımız büyük.
Sağ olsun.
Ayda için dua bekliyoruz. Çok yani inanın bakın, dün gece 12'de beni yaşlı bir teyze aradı.
Tüm Türkiye zaten gözyaşlarına boğdu Ayda.
Elazığ'dan, depremden, göçükten çıkmış. Hüngür hüngür ağlıyor yani. İşte o dualar ayakta tuttu yani. Gerçekten çok bağlı bir milletiz birbirimize. Bunun doğusu batısı böyle karıştırmak isteyenler var. Yok yani. Kadın hüngür hüngür. Biri kalkmış bir yerden yardım getirmiş. Kimler kimler, aklınız hayaliniz durur yani. Çok arayan oldu, çok internetten.
Ciddi bir seferberlik de verildi.
Çok yani, herkes sağ olsun, herkes.